Nickini aldılar ha Ömer.
Salim nereye la bura? Doğru yol mu?
Kadar alsın.
Doğru
doğru. doğru.
Açmışlar.
Tepeden indirecektim de.
Aha geldik.
Burayı ben bilmiyorum aga.
e, Emre biliyor ya.
Cahil olma Salim.
Abi bilen kimse götürsün abi, ben bilmiyorum burayı.
YouTube'a gir.
Aga ben biliyorum, beni takip edin, tamam sıkıntı yok bende.
Bak, Sıçtık. Sıçtık.
Yo ciddiyim lan, şaka değil. Gel sağ sünnettir abi. Sağdan girin abi. <laughs> Sağ sünnettir. Abi sağa girdik mi? Girdik. Buradan sol yapıyoruz beyler, soldan. Bir tane daha sağ yapıyoruz.
Arada,
Biliyorum, gel bir tane daha sağ yapıyoruz. Evet abi.
Bak, Bu kadar biliyormuş.
burası değil abi. <laughs> Abi buradan sol yapıyoruz, ortaya gidiyoruz. Gel gel.
Ben gidiyordum, sen gittin.
Bulabilecek mi? Ben biliyorum.
Tam...
Oğlum kör oldum lan, mosmor oldu lan.
Abi Bir şey diyeceğim, hepimiz dağılırsak toplu kayboluruz abi.
monitörü kapat aç Ömer.
Birimiz takip edelim. Aa buldum işte köprü.
Yok yok
geldiğimiz yer oğlum burası.
Gel oğlum gel lan gel, ben geldim al.
Oğlum Emre sen gittin de nereden gittin?
Şöyleydi galiba, sağa Sağ,
takip etseydin kardeşim.
Takashi.
Ömer, Burada yol yok.
Sağdan gel.
Nereye geliyorsun?
Gel gel beni gör gel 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 gel.
Abi <laughs> Şank'ı takip edersek.
Gel abicim gel buraya.
Bak ben Şank'a gidiyorum abi.
Abi,
Çıktım abi.
Emre nasıl gittin oraya lan?
çıktım abi. Ben
Ha, buldum buldum.
Oğlum beni almadın, beni almadın. Abi şu an kim kimi takip ediyor belli değil.
Tommy'yi gör abi, Tommy'yi gör.
Geldim abi.
Tommy nerede abi?
Gel.
Tommy'ye tıkladım. Beyler gelin, Tommy'ye gidiyormuşuz.
Gel gel. Çok yanlış yerdesin.
Bir on k atayım mı şöyle?
Geriye doğru gelin.
Salim yine terste bak. Sonra onu bekleyeceğiz.
Salim. Oğlum herkes bir köşeye koşuyor lan.
Aga harbi
Oğlum burada değil.
Kanka Tommy'ye tutacaksın işte. Tommy Hardy'yi tut.
Oğlum Emre Allah senin cezanı vermesin.
Tommy de bilmiyor ki aga, o da arıyor.
Aga bu ortaya geldikten sonra sağdan da.
Yo,
Aga tam Tom Hardy'nin yanındayım ben.
Emre sendeyiz.
Tam Tom Hardy'yi takip ediyorum ben.
Ben Emre'yi takip ediyorum ya.
Gel gel. Tom Hardy'yi
takip ediyorsan ayvayı yedin oğlum, ben unuttum.
Oğlum bizi nereye soktun ya? <laughs> Yol yok burada da. Aga biri dalga geçmesin de çıkak şuradan lan. Emre neredesin?
Aga ben çıkışı arıyorum dur.
Dur dur Emre dur Emre dur. Beyler ben Emre'yi takip ediyorum.
Bir tarafa değil oğlum, öbür tarafa çıkacağız.
Emre de şansa geçti oğlum, bir daha yani.
Şank gel gel dur, Şank'la Polis Epe'yi bekleyek.
Orada yol yok Emre, şimdi oradan geldik biz.
<laughs> Abi Tom Hardy çıktı işte.
Boşuna gülerek mı? Gidiyorsun Emre oraya, yol yok bak.
Aga buradan bir yerden de çıkış ya. Dur
Oradan da yol yok. Sola da girme, hiç girme bak.
Niye az önce oradan girmedik ki biz? Buradan mı girdik?
Abi Tommy'yi Tommy'yi takip edin dedim, etmediniz.
Buradan
Ben çıktım abi.
Ya seni takip ediyorduk biz az önce ya.
Bırakın.
Ba ben sağ he dur. sağ, Dur burada değil.
Oğlum burada geri yol yok.
Bir dakika bir yandan.
Oğlum ben neredeyim ya?
<laughs> Abi Şank.
Heh buradan gel.
Salim, Çekebiliyorsun değil mi sen? Biz
Abi ben çıktım, sizi bekliyorum.
Abi sağdan herhalde buradan. Şank gel gel. Ah Şank'ı da bulduk yolda. Ömer gel abi.
E oğlum bura kapalı lan.
Geleyim mi geri?
Tüküreyim böyle işe.
Geliyorum geri geliyorum.
Ne kadar dar burası lan.
Oğlum şey,
Kanka
Oğlum her yer birbirine benziyor ya bir de.
nefes alamıyorum lan.
bak beni görün abi, beni görün.
Heh, tamam.
Aga biz seni görüyoruz da yolu göremiyoruz.
Salim beni takip et Salim.
Şu an terstesiniz abi, bak geri gelin.
Gel bendesin.
Bak geri gelin.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar.
Aleykümselam, hayırlı akşamlar.
Aleykümselam, iyi akşamlar.
Bulduk bulduk tamam, çıktık buradan çıkıyor.
Oğlum bura nere lan?
Burada mı neymiş lan?
Değil abi orada ya, ben ben önünüze geliyorum.
Yok oğlum burada değil.
<laughs>
Nasıl
Ya kanka sen
S C
çıkacağım ya?
diyorsun ki
bitti amına koyayım.
Beyler adam bak geliyorum diyor.
sen diyorsun ki bize gel diyor.
Bir dakika bekleyin gelsin adam aga. Yeter de.
Abi tamam gelsin de o diyor ki bana gelin diyor. Ona tıklıyoruz, duvara çarpıyoruz.
Abi bak ben bak şimdi bak görün beni bak. Ben aradan gördüm sizi. Görün beni. Gel.
Tamam bekle abi, arkadakiler de gelsin. Shank da gelsin.
Bak, tamam gel abi.
Bekle aç, açtım da geliyor.
Geldim abi. Evet abi.
Yürü. Gel abi, yürü abi.
Abi <laughs> az önce buradan girmedik mi zaten biz? Lan az önce bu duvara çarpmadık mı biz?
Şey
Ya gel abi sen gel.
E yol ha.
He, buradan sola varmış oğlum.
Oğlum biz buraya kadar geldik, oradan döndük mü?
Tamam doğru doğru. Aynen döndük buradan.
Bifrost'a girip adamlara vuracaklarmış bak. Daha yolu bilmiyorlar.
<laughs> Yolu bilmiyorum.
Oğlum ben geçen girdim tekte çıktım lan buradan.
La yok oğlum ya.
Harbi diyorum bak ben orayı kar-
Ha geldin,
Oğlum
biz orayı karıştırdık.
sen geldiğin yere çıkmışsındır, sen oraya çıktın zannediyorsun ya.
aga oğlum nefes alamıyordum lan içeride. Neydi o ya? Komostrofi miydi? Neydi o ya?
Sen quest'e niye bastın dedi?
Klostrofobi ya.
Klostrofobi kardeşim.
Kanka bu çar muteliye ring basacağım Baran mecbur.